Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün klasman kasma part 2 oynuyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi şöyle kadromuzu göstereyim maça geçmeden önce arkadaşlar. Kadromuz şöyle. 2649 arkadaşlar, aslında kadrom güçlü de bir klasmanda Süper Lig oyuncularıyla birinci sıraya yükselmeye çalışıyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Geçelim maçımıza. Bakalım hangi takım gelecek. Farantello diye bir takım geldi. O kim? Maçımıza geçelim. Rakibin bir kadrosuna bakalım. Rakibin kadrosu da iyi. Trent niye dos oynuyor? Onun bileceği iş. Biz geçelim kadromuza. Arkadaşlar bu serinin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar abone olmak ücretsiz. Biliyorsunuzdur. Arkadaşlar maçımız başladı. Mauro Icardi, Fred, Eren Elmalı, Fol dedi hakem. Hocam burada ne fol var? Lionel Messi, Manuel Akanji, Rafa Silva bastı bıraktı Mauro Icardi. Icardi bıraktı Rafa Silva. Rafa Silva ortaladı Leandro Trossard. Trossard mı? Leandro Paredes. Leroy Sané ortaladı. Mauro Icardi. Icardi vurdu, mükemmel bir gol. Mauro Icardi. Aşkın olayım diyor taraftara Mauro Icardi. Orada Leroy Sané'den güzel orta, Mauro Icardi'den güzel kafa golü. Donnarumma üzgün. Leroy Sané ortaladı. Mauro Icardi güzel bir kafa vurdu.
After 6 minutes is number 10, Mauro Icardi.
Icardi. Icardi baskı alamadı. Manuel Akanji çift baskı geldi orada, kaleye döndü Akanji. Donnarumma. Donnarumma dışarı attı. Baskımız işe yarıyor. Leroy Sané. Leroy Sané ortaladı Barış. Barış indirdi. Icardi alamadı önüne. Mauro Icardi.
Leroy Sané. Mert Müldür. Şık çalım geldi orada. Davinson Sanchez. Bıraktı Rafa Rejna. Rafa Rejna. Rafa Silva'dan mükemmel bir gol. Rafa Silva dakika 14. Rafa Silva farkı 2'ye çıkardı. Rafa Silva.
The goal scorer after 15 minutes is number 27.
Arkadaşlar siz hangi oyunları oynuyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Barış Alper bastı aldı. Barış Alper. Barış. Barış topu sürdü. Barış ortaladı. Icardi kafayı vurdu. Az farkla top dışarıda. Dakika 19. Fark 3'e çıkmaya çok yaklaşmıştı. Mauro Icardi vurdu. Az farkla top dışarıda. Donnarumma başladı. Orada Akanji. Akanji bastı aldı. Barış Alper Yılmaz. Mauro Icardi. Jimenez. Akanji. Akanji. Kaptırmadı orada. Rafa Silva. Trent. Trent kaptırdı. Fred'e bıraktı. Fred Mauro Icardi. Icardi'den iyi bir düşünce ama yetişemiyor Leroy Sané. Donnarumma uzaklaştırdı. Trossard. Leandro Paredes. Ya Paredes'i Trossard diyor. Barış Alper. Mauro Icardi. Icardi baktı. Icardi. Mauro Icardi. Mükemmel bir gol de Mauro Icardi'den. Akanji üzgün. Burada Leroy Sané'den mükemmel ayak dışı. Rafa bıraktı. Mauro Icardi'den mükemmel bir gol.
After 29 minutes is number 10, Mauro Icardi.
Icardi. Icardi bastı aldı. Bıraktı Trossard'a. Leandro Trossard. Leandro Trossard vurdu. Donnarumma. Robertson. Trossard bastı alamadı. Mauro Icardi. Rafa Silva. Orada şık çalım. Rafa. Fred bastı aldı Fred. Fred. Fred baktı. Fred vurdu Akanji'den. Baktı Donnarumma yetişti. Çizgide Donnarumma. Mauro Icardi. Mert Müldür.
Mauro Icardi. Bastı alamadı. Davinson Sanchez. Mükemmel bir oyuncu. Leroy Sané indirdi Mauro Icardi'ye. Icardi bıraktı. Leroy Sané. Leroy Sané istedi bırakamadı. Donnarumma'da kaldı. Rafa'ya istediği gibi atamadı topu. Fred. Leandro Paredes. Mauro Icardi.
There will be 3 minutes added time.
Icardi bıraktı. Geçmedi. Paredes. Aldı vurdu. Az farkla top dışarıda. Leandro Paredes. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Leroy Sané bastı alamadı. Barış Alper Yılmaz. Barış bastı alamadı. Top Trent'te kaldı ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı Tarantella'yı Tottenham 4-0 yeniyoruz arkadaşlar. İkinci yarıya geçelim arkadaşlar. Kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Leroy Sané bastı aldı. Leroy Sané vurdu Donnarumma. Fred. Rafa Silva. Arkadaşlar 10. klasmandayım. Onun için bu kadar basit. Birinci klasmana yükselmeye çalışıyoruz hep beraber. Barış'tan çok kötü bir orta. Barış Alper Yılmaz. Jimenez. Mauro Icardi alamadı. Leroy Sané baskıya gitti. Mert geldi baskıya. Mert bastı aldı. Paredes. Paredes Kayseri girdi araya. Bir daha Paredes. Rafa Silva. Mauro Icardi. Mauro Icardi önü açık. Mauro Icardi vurdu. Donnarumma. Barış Alper ortaladı. Mauro Icardi kaleci Donnarumma. Eren Elmalı. Eren bastı. Eren bıraktı Rafa'ya. Rafa bıraktı Eren'e. Eren'den orta Mauro Icardi vurdu Donnarumma. Son anda ayaklarıyla Donnarumma. Mauro Icardi bastı alamadı. Rafa Silva geldi alamadı.
The attendance for this match was 71,550.
Rafa bastı aldı şimdi. Mauro Icardi bıraktı Leroy Sané. Leroy Sané. Leroy Sané farkı 5'e çıkarıyor. Leroy Sané. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Leroy Sané burada Icardi tek de bıraktı. Leroy Sané mükemmel bir gol attı.
The goal
Leroy Sané.
after 65 minutes is number 21, Leroy Sané.
5-0 oldu. Dakika 66. Mauro Icardi Leroy Sané.
Leroy Sané.
Leroy Sané bastı. Leroy Sané. Leroy Sané. Leroy Sané. Dalga geçiyor rakipler Leroy Sané. Paredes bıraktı Fred. Fred vurdu Donnarumma. Dakika 69. Korner kullanıyor Tottenham. Fred'den mükemmel bir şut.
Leroy Sané topun başında. Leroy Sané arkaladı. Rafa Silva. Rafa vuramadı. Mert Müldür. Mert. Mert baktı. Mert vurdu. Donnarumma, Leroy Sané vuramadı. Leroy Sané baskı gitti. Eren Elmalı bastı, aldı Eren. Eren Elmalı. Eren topu sürüyor. Eren. Eren. Eren baktı kaleye. Eren vurdu. Az farkla top dışarıda. Çok kastı nedense ya. Dakika 75. Eren topu iyi sürdü, vurdu. Az farklı top dışarı çıktı. Leroy Sané. Sané bastı. Donnarumma'da kaldı. Donnarumma topu uzaklaştırdı. Mert Müldür. Fred. Oyarzabal. Davinson Sanchez. Davinson alamadı. Fred. Davinson tekrar girdi araya. Fred'de kaldı top. Mert Müldür. Mert'ten büyük hata. Mert bıraktı. Rafa Rejna'ya. Rafa Rejna Icardi'ye baktı. Mauro Icardi. Icardi. Icardi vurdu, Donnarumma. Icardi bastı, aldı tekrar. Eren. Eren baktı kaleye. Eren vurdu, Donnarumma. Dönen top Leroy Sané, Donnarumma. Bıraktı Rafa'ya. Rafa Silva ayak dışı Paredes. İnanılmaz bir pozisyon alıyor. Fred bastı. Fred baktı. Fred vurdu, az farkla top dışarıda. Dakika 89. Fred vurdu, top direği sıyırdı, çıktı dışarı.
Substitution in progress.
5-0 öndeyiz. Arkadaşlar klasman kasıyoruz. Hedefimiz birinci sırada olmak. Leroy Sané aldı, vurdu, dönüp bir daha vurdurmadılar.
There will be 3 minutes added time.
Caicedo. Mauro Icardi. Icardi bıraktı Rafa'ya. Rafa yetişemedi. Rafa Silva. 90+2. Son dakikanın içindeyiz. Leroy Sané bastı, alamadı. Ve maç bitiyor. İlk klasman maçımızı aldık. Güzel. 5 golle 22 tane şut çekmişiz. Arkadaşlar 10. klasman olduğu için bu kadar basit. Birinci klasman yükseldikçe maçlar zorlaşacak biliyorsunuz ki.
Flex your biceps to the beat. Me and my set losing sleep just to stay up in the dance.
Ücretsiz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Please don't try this life we lead. She has no clue that her presence is the highlight of my week.
Sizi seviyorum arkadaşlar.
She thought that I messed with so and so, but that was just a story. Life is good, no more party sugar guy might bore me.
Manchester United geldi arkadaşlar.
I come from that side of south where no fear was your uniform.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Started dressing bright, back in days looked like a unicorn.
Sizleri seviyoruz.
But we was all onto something, this is what we rooted for.
Bu da rakibimizin kadrosu arkadaşlar.
Yeah. Long time living in the city, city. Long time living in the city, city.
Icardi başladı. Fred. Fred'den Leroy Sané'ye göndermek istedi Robertson. Nicola Fagioli. Mert bastı aldı. Mert'ten Sané, Paredes. Mauro Icardi. Icardi baktı, vurdu. Az farkla top dışarıda. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Güzel başladık maça. Donnarumma başladı Gimenez. Gimenez'den alamadı Icardi. Barış bastı alamadı. Fagioli'den bastı aldı. Barış bıraktı. Sané vurdu. İnanılmaz bir pozisyon daha kaçıyor. Leroy Sané. Sané bastı. Donnarumma uzaklaştırıyor. Valverde ama Rafa Silva bıraktı Barış Alper'e. Barış bıraktı Rafa'ya. Rafa gelişine vurdu. Mükemmel bir gol. Rafa Silva. Orada topu Barış'a bıraktı. Barış önüne bıraktı. Rafa gelişine vurdu. Mükemmel bir gol. Rafa Silva topu kırdı resmen. Rafa Silva.
Goal scorer after 10 minutes is number 27, Rafa Silva.
Mauro Icardi. Valverde'ye baskıya gitti. Alamadı.
Rafa Silva.
Davinson Sanchez. Bastı alamadı. Messi. Orada güzel paslaşma. Caicedo Davinson girdi araya. Barış. Barış'tan kanada Leroy Sané mükemmel bir pas. Leroy Sané. Sané baktı içeri Paredes. Paredes vurdu Donnarumma. Dönen top Leroy Sané direkt inanılmaz bir pozisyon. Rafa Silva bıraktı Leandro Paredes'e. Paredes tekrar oynamak istedi. Valverde bastı aldı Paredes. Paredes gelişine vurdu. Az farkla top dışarıda. Dakika 19. İnanılmaz pozisyonlar kaçıyor Tottenham adına. Burada çok az farkla top dışarıda. Leroy Sané vurdu, direkten döndü. İnanılmaz şeyler oldu. Mauro Icardi. Donnarumma kullandı. Joao Gimenez. Gimenez'e baskı alamadı. Linko. Bastı alamadı Donnarumma. Donnarumma uzaklaştırdı. Fred mi Messi mi? Messi'de kaldı top. Orada Barış geldi, bastı alamadı. Fred'de kaldı top. Fred. Fred'den Mert'e. Mert'ten Leroy Sané'ye. Sané ters. Icardi'ye mükemmel bir düşünce ama çok hızlı. Donnarumma'da kaldı top. Mert Müldür. Mert bastı aldı. Mert Müldür bekliyor arkadaşlarını. Bıraktı Sané'ye. Leroy Sané. Sané ortaladı. Mauro Icardi. İnanılmaz bir gol. Mauro Icardi. Topukla inanılmaz bir gol attı Mauro Icardi. Mauro Icardi inanılmaz bir pozisyon atıyor. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mauro Icardi'den inanılmaz bir topuk golü.
After 29 minutes is number 10, Mauro
Mauro Icardi.
Mauro Icardi.
Icardi. Icardi çekti.
Mauro Icardi.
Icardi bıraktı Leroy Sané. Sané indirdi. Icardi'ye geldi. İnanılmaz bir hata. Fagioli. Fred. Mert. Mert. Mert uzaklardan denedi. Az farkla top dışarıda. Mert Müldür. Dakika 34, 2-0 öndeyiz. Rafa Silva. Rafa geldi baskıya, bastı aldı Rafa Silva. Rafa dalga geçiyor resmen. Eren. Eren ortaladı. Sané'ye gelmedi. Paredes. Leandro Mert. Mert baktı vurdu Donnarumma. Barış Alper. Rafa Silva. Rafa. Rafa gelişine baktı vurdu. Jimenez korner. 41. dakikadayız şu an. Korner kullanıyor Tottenham. Tottenham oyuncuları çok istekli ve arzulu oynuyor. Leroy Sané ortaladı, Paredes'e gelmeden önce Akanji top Donnarumma sektirdi Barış. Paredes. Paredes vurdu, mükemmel bir gol. Donnarumma kalkamadı. 90'a 43. dakika pardon arkadaşlar. Burada Donnarumma elinden sektirdi. Barış bıraktı, Paredes boş kaleye topu atıyor.
The goal scorer after 43 minutes is number 8.
3-0 oldu. 43. dakika. Mauro Icardi. Icardi baktı. Icardi vurdu Donnarumma.
There will be 3 minutes added time.
Akanji. Manuel Akanji. Rafa. Rafa Silva baktı. Mauro Icardi ayağına oturmadı Mauro Icardi'nin. 90 artı 45 artı 2. dakikadayız. Icardi. Çok üzgün Icardi. O pozisyonu kaçırdığı için. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarıyı 3-0 kapatıyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İkinci yarıya geçelim. Leroy Sané. Sané Valverde'ye basmaya gitti, bastı aldı. Sané bıraktı, çok kastı ya. Barış Alper. Barış Mauro Icardi. Icardi vurdu Donnarumma. Robertson, Zingo, Valverde, Federico Valverde, Paredes, Rafa Silva. Rafa Silva'dan pas geldi. Bir daha bastı aldı Rafa. Rafa Silva. Rafa Silva açık. Rafa Silva. Rafa Silva mükemmel bir gol. Dakika 52. Rafa Silva.
Mükemmel bir gol Rafa Silva'dan.
Goal!
Dakika 52.
After 52 minutes is number 27, Rafa Silva.
Mauro Icardi baskı alamadı. Fred. Robinson. Leroy Sané. Leroy Sané bıraktı Icardi.
Rafa Silva.
Icardi uzaktan denedi. Donnarumma hata yapmıyor.
Rafa Silva.
Aaron baskı alamadı. Orada güzel çalımlar Messi'den. Orada müdahale geldi Fred'den. Fred, Leroy Sané. Sané'den Icardi. Icardi'den Rafa'ya. Rafa Silva'dan Barış Alper'e. Barış Alper. Barış Alper. Şöyle bir baktı denedi.
The attendance for this match was 70,987.
Çok kötü vurdu Barış Alper Yılmaz. Icardi neden orta açmadın diyor Barış Alper Yılmaz'a. Rafa Silva. Dakika 62. Rafa bastı aldı. Rafa arkadaşlarına baktı. Fred'i gördü. Fred baktı. Fred vurdu. Çok kötü vurdu Fred. Dakika 64. Mauro Icardi. Nico. Barış Alper. Yine kasmaya başladı. Rafa Silva. Rafa bastı aldı. Rafa top çıkıyor. Dakika 67. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmak ücretsiz biliyorsunuz ki arkadaşlar. Rafa çok kasıyor. Rafa Silva. Rafa Silva vurdu Donnarumma. Jimenez. Barış Alper, Mauro Icardi. Icardi bastı aldı. Paredes. Paredes vurdu. Az farklı top dışarıda. Çok kasıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Dakika 73. Mauro Icardi. Bıraktı Leroy Sané. Sané baktı. Vurdu. Az farklı top dışarıda. Leroy Sané. Sané bıraktı Paredes'e. Paredes bıraktı Sané'ye. Sané bıraktı Mert'e. Mert bıraktı Rafa'ya. Rafa bıraktı Fred'e. Fred baktı. Fred vurdu. Donnarumma'dan sekti. Akanji. Barış. Rafa. Rafa Silva ayak içi direkten döndü. Icardi. Mauro Icardi. Dokunmak kaldı Mauro Icardi'ye. Rafa Silva'dan mükemmel ayak içi top direkten döndü. Icardi'ye sadece dokunmak kaldı. Burada büyük hata geldi Akanji'den. Rafa mükemmel bir ayak içi. Boş kaleye Mauro Icardi'ye dokunmak kaldı sadece.
Number 10,
Gerçekten bugün çok iyi oynuyor Galatasaray. Galatasaray oyuncular diyorum. Pardon, Tottenham oyuncular.
Icardi.
Icardi. Barış Alper gelişine vurdu. Az farkla top dışarıda. Barış Alper Yılmaz. Şurada bakın. Gelişine iyi bir düşünce. Az farkla top dışarıda. Dakika 83. Leroy Sané. Sané. Bıraktı Gimenez'e. Gimenez bıraktı Barış Alper alamadı. Donnarumma. Donnarumma'dan Andre Robertson'a. Sané bastı aldı orada diyecektim. Müdafacı girdi araya. Paredes. Paredes bastı aldı. Leroy Sané. Leroy Sané. Barış Alper'e aktarmak istedi Akanji. Akanji'den Caicedo. Caicedo bırak kaptırdı. Barış Alper. Barış bıraktı Rafa Silva.
There will be 3 minutes added time.
Rafa Silva ortaladı. Donnarumma'da kalıyor top. 90+2. Son dakikanın içindeyiz. Andre Robertson'a pas. Çıkarmıyor Galatasaray. Ve Tottenham Manchester United'ı 5-0 yeniyor. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar abone olmak ücretsiz. Videolarımızı izlemeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
A quick reminder today that smoking is only allowed in areas shown on this map.
Sizleri seviyorum. Görüşürüz.
Thank you for your cooperation.